Tekrar merhabalar arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi noktanın analitiği kısmına geçiyoruz. Şimdi hocam iki tane sayı doğrusunun dik kesişmesiyle oluşan şekle biz koordinat sistemi diyoruz. Buna x ekseni, apsis ekseni, buna y ekseni, ordinat ekseni. Bu sisteme koordinat sistemi, bu noktaya orijin denir arkadaşlar. Bu taraf artı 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 diye gider. Bu taraf eksi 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 diye gider arkadaşlar. Bu tarafta yine artı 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 diye devam eder. Bu tarafta eksi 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 diye devam eder. Burada aldığımız noktalar ikililer şeklinde oluşur arkadaşlar. Mesela şurası üç noktası olsun. Şurası mesela bir noktası olsun. Şimdi bu nokta mesela bu A noktası üçe bir noktasıdır. Birinciyi apsisten alırsınız. İkinciyi ordinattan alırsınız arkadaşlar. üçe bir noktası. Eksenler üzerinde aldığınız noktalar arkadaşlar, mesela x eksen üzerinde aldığımız noktaların hepsinin ordinatı sıfırdır. Mesela eksi üçe sıfır, eksi bire sıfır, işte sıfıra sıfır, bire sıfır, iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır diye devam eder. Y eksen üzerinde aldığımız noktaların apsisleri sıfırdır. Mesela sıfıra üç, sıfıra iki, sıfıra bir, sıfıra eksi iki mesela gibi arkadaşlar.
Evet. Bunu geçtik. Birinci soruyu arkadaşlar bakarsınız. Basit bir soru. İkinci soru. Şimdi eksenlere olan uzaklıkları toplamı nedir diye sorulmuş. Bir tane nokta verilmiş. A noktası eksi üçe yedi. X eksenine uzaklığı arkadaşlar mutlak değer yedi kadardır. Y eksenine uzaklığı mutlak değer arkadaşlar x kadardır. Tamam mı? O zaman bunun uzaklığı yedi, bunun uzaklığı üç olarak düşünebiliriz. Dolayısıyla ikisinin toplamı ondur deriz arkadaşlar. Şurası dört, burası iki verilmiş. Bakın arkadaşlar C'nin koordinatı nedir diye soruluyor. Buraya x dersem öklit yapabilirim. Dikten dik indirmiş çünkü. dördün karesi eşittir iki çarpı x. Buradan x'in arkadaşlar sekiz olduğunu, yani bu C noktasının sekize sıfır noktası olduğunu bulabilirim arkadaşlar. Bir sonraki soru. Şurası bir demiş, buraya üç demiş arkadaşlar. Şu y diyelim, y'yi sormuş ve burada ikizkenar vermiş. Mesela şurası da eşit demiş. Burada o zaman doksan derece, y artı bir ise şurası da y artı bir olur. Şimdi burada Pisagor bağıntısı yapabilirim veya üç, dört, beş mi acaba diye düşünürseniz y'ye dört derseniz buranın üç, dört, beş olduğunu görürsünüz. Dolayısıyla bu noktanın A noktasının arkadaşlar ordinatı nedir diye sorulmuş. Nedir? dörttür. Yani sıfıra dörttür. Bir alttaki soru. Beşinci soruya bakalım. Şuradaki boşluğa yazayım hocam onda. Şu uzunluklar eşit. Ve burada ikizkenar demiş. Yani şu uzunlukla bu uzunluk da eşit demiş. Şurası A'ya üç demiş. Şurası bir birim demiş. Buna göre A B C'nin alanı nedir diye soruluyor. Hocam şöyle yapalım. Dik indirelim buradan. Yükseklik üç olur. bir ise o zaman burası da bir olur. Çünkü e, bu buna eşitse burası da eşittir. Benzerlikten veya orta tabandan. Şimdi dik indirdiğimiz zaman dikme hocam tabanı iki eşit parçaya böler. Yani iki birimse burası da iki birimdir. Dolayısıyla bu üçgenin alanı tabanı dört birim, yükseklik üç birim bölü ikiden arkadaşlar altı olarak bulmuş oluruz.
Bir başka soru. Şimdi bunu birim karelere bölmüş. Bu şekilde bir dakika çizeyim hemen. Şuraya hocam B noktası demiş mesela. ikiye iki. Şuraya da A noktası demiş. A noktasının koordinatlarını vermiş. A noktası demiş ki eksi bire pardon A noktası bire eksi iki olduğuna göre demiş. Bize sorduğu yer B noktasının koordinatları nedir diye soruluyor. Şimdi koordinat sistemini bir canlandıralım hemen. Şöyle düşünün. Şimdi şurası birdir. Burası eksi ikidir. A noktası burada. Demek ki hocam bir birim sola gidersem y eksenini bulurum. Yani bir birim sola gittim. Y'yi buldum. Bu y. iki birim yukarıya çıktım. X eksenini buldum. iki birim yukarıya çıktım. X eksenini buldum. Bakın şurası bir, burası da iki, eksi iki gibi düşünebiliriz o zaman. Burada verdiği şeylerle amaç koordinatları yazmak. Koordinat eksenlerini çizmek. Arkadaşlar B noktası nedir? Bir birim sola gelmiş. Eksi bire sıfır olarak bulmuş oluruz o zaman. Evet, bu da bu şekilde. Şimdi bölgeler dedik arkadaşlar. Koordinat sistemi düzlemi dört tane bölgeye böler. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge arkadaşlar. Burada arkadaşlar yayın gitti sanırım. Tekrardan şu kısmı bir daha anlatayım. Şimdi burada ne dedik? Ee, sekizinci, yedinci soruda arkadaşlar bu nokta verilmişti. Bu nokta. Bu nokta ikinci bölgede demiş. Yani eksi artı olduğunu biliyoruz. Buraya eksi, buraya artı dedim. Sonucun artı olması için A'nın kendi işaretinin eksi dedim. B'ye de artı dedim arkadaşlar. Çünkü eksinin artıya bölümü eksi yapar. Sonuç olarak B'yi arkadaşlar B'yi artı bulduk. Artıdan da eksi eksi artı yapar. Artı artı arkadaşlar birinci bölge olduğunu bulduk. Diğer soruda da artı eksi dedim. Çünkü dördüncü bölgede demek artı eksi işaretlerimiz. Bir şeyin artı olması sıfırdan büyük olduğunu, bir şeyin eksi olması sıfırdan küçük olduğunu gösterir dedik arkadaşlar. Burada ortak dokuz ile dört arasında dedik. K'yı arkadaşlar K beş, altı, yedi, sekiz dedik. Alacağı değerler toplamı e, buradan arkadaşlar yirmi altı olur dedik arkadaşlar.
Bu soru bu şekilde. Şimdi iki nokta arası uzaklık. Bakın orada güzelce çizilmiş. X iki eksi, şimdi şöyle diyeceğiz. A B arası uzaklık arkadaşlar. X iki eksi x birin karesi artı y iki eksi y birin karesi şeklinde buluyoruz. Mesela iki nokta arası uzaklık e, A noktası eksi bire üç demiş. B noktası dörde on beş demiş. O zaman A B arası uzaklığı şöyle buluruz. X'ler farkının karesi. Şöyle diyeceğiz hocam. X'ler farkı dört eksi eksi bir beşin karesi artı on beşten üç çıktı on ikinin karesi. beş on ikiden ne olur hocam? on üç olur. Bir diğer soru. onuncu soru size kalsın, on birinci soruyu ben çözeyim. Noktalarının or-, orijin uzaklığı eşit ise K'nın pozitif değeri nedir diye soruluyor. Şimdi şöyle düşünün. üç dördün arkadaşlar, yani şurası üç olsa burası dört olsa bunun orijine uzaklığı kaç olur? beş. O zaman K'ya iki K'nın da, yani K'ya iki K'nın da orijine uzaklığı, yani sıfıra sıfıra olan uzaklığı aynı, yani beş birim olması lazım. O zaman şöyle diyeceğiz. beş eşittir kök içinde K'nın karesi artı iki K'nın karesi, yani dört K kare yapar. Buradan beş K kare, yani K kök beş arkadaşlar eşittir beş yapar. K buradan arkadaşlar kök beş de olabilir veya eksi kök beş de olabilir. Bizden pozitif değeri istiyor. Dolayısıyla kök beş olarak bulmuş oluruz. Evet. on ikinci soru. on ikinci soruda şunu yapacaksınız arkadaşlar. Y eksen üzerinde bir nokta alacağız. Bu C noktası olsun mesela. Eksen üzerinde aldığım için apsisi sıfır olur. Apsis sıfır. Apsis sıfır. Şimdi C noktasının hem A'ya hem B'ye uzaklıkları eşitmiş. Yani burada A C eşittir B C diyeceksiniz. A C eşittir B C. İki nokta arası uzaklıktan soruyu çözeceksiniz. Gerisini siz yaparsınız. Çok da zor değil. Yukarıdaki yaptığımlarımın benzeri. on üçü de size bırakıyorum hocam. Hatta on üç çözeyim hadi. Şurası altmış derece. Merkez. Şurası kök üç.
Çemberin merkezinin orijine olan uzaklığı nedir diye soruluyor. Şimdi şöyle düşünün. Şurası arkadaşlar merkez otuz derece otuz derece olur. Şurası altmış derece olur. altmışın karşısı kök üç ise otuzun karşısı bir, doksanın karşısı iki olur. Yani merkezin orijine uzaklığı arkadaşlar iki birim olmuş olur. Şimdi geldik hocam diğer sayfaya. Orta nokta formülü. Şimdi orta nokta formülü x bir artı x iki bölü iki, y bir artı y iki bölü iki. Normal aritmetik ortalama gibi arkadaşlar. Ortadakini bulurken ikisini toplayıp ikiye bölüyorsunuz. bire bakalım. Şimdi A noktası verilmiş. bire eksi üç. B noktası verilmiş. yediye beş. C noktası verilmiş. üçe eksi beş. B C kenarına ait, bakın B C kenarına ait, şuraya D diyelim. Kenar ortayın uzunluğu nedir diye soruluyor burada. O zaman D'yi bulmam lazım. yedi ile üçü topluyorum. on, ikiye böldüm beş. beş ile eksi beş topladım. ikiye böldüm sıfır. Şu ikisi arası uzaklık arkadaşlar, ikisi A beşten bir çıktı. dördün karesi artı üçün karesi. Bunun kökü arkadaşlar beş yapar diyoruz. Evet. İkinci soru size ait. Bir benzer soru zaten. Değişen bir şey yok. Şimdi paralel kenarda arkadaşlar, paralel kenarda şöyle bir özellik var. Karşılıklı x'lerin toplamı karşılıklı x'lerin toplamına, karşılıklı y'lerin toplamı da karşılıklı y'lerin toplamına eşittir. Yani orada x bir artı x üç eşittir x iki artı x dört diyorsunuz. Bakın orada yazmış zaten sol tarafta. y bir artı y üç de y iki artı y dörde eşittir arkadaşlar. Şimdi ikiye dört noktası verilmiş burada. Burada sıfıra bir noktası verilmiş. Burası dörde altı demiş. Burası da bilmiyoruz. Buna göre e, şu uzaklık, yani B D uzaklığı şu kısım nedir diye soruluyor. Hocam şöyle yaparız. Şimdi bu noktayı buluruz. dört ile ikiyi topla altı, sıfır ile altıyı topla altı, dört ile altıyı topla on, bir ile dokuzu topla on. Bu ikisi arasındaki uzaklığı x'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesi. Alttan sıfır çıktı. altının karesi sekizin karesi. Arkadaşlar yüz yapar. O da ondur deriz. Dördüncü soru da aynı. Orada K L M N oluşturacak şey, oluşturduğunuz şey arkadaşlar K L M N bir dörtgendir. Yani paralel kenardır daha doğrusu. Yine aynısı. Yani K'nın koordinatlarıyla M'nin koordinatlarını topluyorsunuz. L ile de N'yi topluyorsunuz. Birbirine eşliyorsunuz. Değişen bir şey yok. Şimdi belirli bir oranda bölme meselesi var hocam. Beşinci soruya bakalım. Beşinci soruda A noktası var. Bu kısım önemli arkadaşlar. Eksi bire beş. B noktası dörde eksi beş. Bunu içten bölen bir C noktamız var. A C iki K diyelim. B C'ye de üç K diyelim. Çarpımlar nedir diye sorulmuş. Şöyle yapalım hocam. Eksi birden mesela artış azalışa bakıyorsunuz. beş artmış. Yani beş K'da arkadaşlar beş artmış. O zaman K'da iki K'da da iki artar. Yani buradan da buraya hocam iki artar. Yani bunun apsisi bir olur. Yine aynı mantıkla beşten eksi beşe, bakın beşten eksi beşe ne kadar değişmiş? on azalmış. Bu beş K'da on azalmış. O zaman iki K'da arkadaşlar iki K'da da dört azalır. beş ile eksi dördü toplarsam bir olur. C'nin koordinatlarının çarpımı bir çarpı birden bir olur deriz arkadaşlar. Bir başka soru tipi bu sefer de dıştan bölmüş bakın. Şimdi bu tip sorularda şöyle yaparsınız. A B, tamam mı? Bunu yazdık. Şimdi bir C noktası var. A B doğrusunun elemanı ama A B doğru A B'nin elemanı değil. Yani şunun elemanı değil. Yani C burada da olabilir, şurada da olabilir. Bunu söylüyor. A noktası dörde eksi üç, B noktası bire iki. Ondan sonra A C bölü B C. Bakın arkadaşlar, bunu buradan bulacağız. A C bölü B C eşittir üç bölü dört demiş ya. Yani sağda mı solda mı bunu buradan bulacağız. Şöyle ki mesela A C mesela şu sağda olmuş olsa A C üç K B C dört K olma ihtimali var mı? Yok. A C üç K B C dört K olma ihtimali var mı? Var. Yani sağda mı solda mı bu şekilde bulmuş olursunuz arkadaşlar. Devam ediyorum. birden mesela dörde hocam üç artmış. üç artmış. K'da üç artarsa o zaman üç K'da dokuz artar. dokuz dört daha on üç yapar. Birincisi bu. İkincisi ikiden eksi üçe beş azalmış. üç K'da da on beş azalır. Eksi on beş ile eksi üç toplarsam eksi on sekiz yapar. Peki arkadaşlar, koordinatları on üçe eksi on sekiz olur. Şimdi gelelim arkadaşlar, iki tane söyleyeceğim şey kaldı. Bir ağırlık merkezi, bir de üçgenin alanı meselesi. Şimdi ağırlık merkezinin koordinatları, ağırlık merkezinin koordinatları bildiğin aritmetik ortalama. Mesela sekizinci soruya bakarsanız sekizinci soruda hocam x'leri toplayıp üçe bölüyorsunuz. bir eksi yani bir eksi bir artı dokuzu hocam üçe bölüyorsunuz. Bir de e, aritmetik ortalama dedik. iki artı yedi artı üçü üçe bölüyorsunuz. Buradan hocam üç çıkar. Buradan da kaç çıkar? on, on iki üçe böldüm dört yapar. üçe dörttür. Bunun orijine uzaklığı nedir? beştir. Az önce de bulmuştuk zaten buna benzer bir şey. dokuzuncu soruda D E F'nin ağırlık merkezi ile A B C'nin, A O B'nin ağırlık merkezi aynı nokta arkadaşlar. Yani X'leri topla üçe böl, Y'leri topla üçe böl, üçe iki çıkar. Aynı nokta. Şimdi gelelim arkadaşlar alan meselesine. İlk önce on biri çözelim. Sonra da onuncu soruyu çözelim isterseniz. on birde bakın şöyle diyorsunuz. bir bölü iki yazıyorum hocam sırasıyla sıfıra üç, dörde dört, ikiye sıfır. Bu en başa yazdığınızı bir daha yazıyorsunuz. sıfıra üç. Buna Sarrus kuralı deniyor. dört kere üç buradan on iki. dört kere iki buradan sekiz. Buradan da hocam sıfır. Topladım yirmi yaptı. Buradan sıfır. Buradan sıfır. üç kere iki buradan da altı yaptı. Topladım altı yaptı arkadaşlar. Şöyle diyoruz. bir bölü iki mutlak değer yirmi eksi altı. yirmiden altı çıktı. on dört. ikiye böldüm hocam yedi. Demek ki alanı yedi olarak bulmuş oluyoruz. Mesela bir önceki onuncu soruya bakalım. bir bölü iki yine fark etmez. Mesela K'ya üç dedim. Veya ortadan başladım. bire iki dedim. K'ya üç dedim. üçe iki dedim. bire iki bir daha yazdım. Sonra tek tek çarpıyorum. Bunda bunu çarptım. iki K. üç kere üç dokuz. iki kere bir iki. Topladım. iki K artı on bir. üç kere bir üç. Buradan iki K. Buradan da altı. Topladım. iki K artı dokuz. bir bölü iki mutlak değer. Bundan bunu çıkartıyorum. iki K artı on bir eksi iki K artı dokuz arkadaşlar. Bunlar gitti. on birden dokuz çıktı. iki. iki ikiye böldüm. bir arkadaşlar. Şeklinde. Bir diğer soru. sıfıra beş demiş. altıya dört demiş.
sekize sıfır demiş arkadaşlar. Taralı bölgenin alanı nedir diye soruluyor. Şimdi şöyle birleştirmiş olsam, şuradan dikindirmiş olsam burası altıdır. Mesela buradan dikindirsem hocam şurası da dörttür. Şurası görüyorsunuz beş. Şimdi şu üçgenin alanı altı çarpı beş bölü ikidir. Bu üçgenin alanı dört çarpı sekiz bölü iki. dört kere sekiz otuz iki, on altı çıkar. Hocam buradan da on beş çıkar. on beşte de on altıyı toplarsanız sonucun otuz bir olacağını görürsünüz. Bu soruyu mesela şöyle de çözebiliriz arkadaşlar bakın. Az önceki gösterdiğimiz Sarrus kuralı var ya. Ama yazarken A B C D, A O C B şeklinde yazıyorsunuz bunu. Yani bir bölü iki mesela sıfıra beş yazdım hocam. Ondan sonra sıfıra sıfır yazdım. O noktası. sekize sıfır yazdım. Bir de altıya dört yazdım. En başa yazdığımı bir daha yazdım. sıfıra beş. Şimdi çapraz olarak çarpıyorum bakın. sıfır, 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 dört kere sekiz otuz iki, altı kere beş otuz. Topladım hocam altmış iki. O zaman alan nedir? Buradan sıfır çıktı. bir bölü iki. altmış iki eksi sıfır, altmış ikiyi de ikiye bölersem arkadaşlar otuz bir olarak bulmuş olurum. Yani buradan da soru çözülür. Aslında bu gösterdiğim yol mesela e, üçgenlerde yaptım ya mesela hani üçgeni yapıyorsunuz, dörtgen de olsa, beşgen de olsa, altıgen de olsa, yani en kenarlı da olsa bu kural geçerli arkadaşlar. Bilginiz olsun pratik olarak soruyu çözme adına. Şimdi burada ne dedik? Şu yedinci soruyu arkadaşlar isterseniz tekrar çözeyim. yedinci soruyu. Belki onda takılır mısınız bilemedim şimdi. Ben çözeyim. Yine de benden gitsin. Şimdi şunlar birbirine eşit. Burası bire iki. Şurası hocam yediye dört. yediye dört. Şu uzunluk şu uzunluğa eşit. Tabi bunlar farklı eşitlikler. Buna göre F noktasının koordinatları nedir diye soruluyor. F noktasının koordinatları. Tamam. Şimdi şöyle yapalım hocam. Paralel çizip işi kurtarmaya çalışacağım. Şuradan paralel çizmiş olsam şöyle diyelim. Buradan paralel çizsem hocam buraya A dersem, şuraya paralel çizsem A dersem buraya iki A diyebilirim. Orta taban çünkü A ise burası da A diyebilirim. O zaman buraya B, B dersem arkadaşlar şurası iki B ise buraya da iki B diyebilirim. Yani bire üç oran var arkadaşlar. Bakın burası bir, burası üç. Şimdi soru şuna dönüştü o zaman. Şurası bire iki. Şurası F noktası. Şurası B, burası üç B dedim. Burası da yediye dört.
Şimdi birden yediye altı artmış. altı artmış. dört B'de altı artarsa bir B'de üç bölü iki artar arkadaşlar. üç bölü iki artar. Buradan buraya üç bölü iki artar. Bununla bunu toplarsam iki kere bir iki. Burası hocam beş bölü iki yapar. F noktasının koordinatları toplamı nedir diye sorulmuş. beş bölü iki. Şimdi diğerine bakıyorum. Buradan buraya hocam ikiden dörde iki artmış. Yani dört B'de iki artarsa bir B'de bir bölü iki artar. Buradan da buraya bir bölü iki artar. bir bölü iki ile ikiyi toplarsam iki kere iki dört, bir daha beş bölü iki yapar hocam. beş bölü iki ile beş bölü ikiyi toplarsam beş yapar diyoruz. Diğer gruplarda herhalde bunu yanlış mı çözdüm? Burada doğru çıktı bakın. Orada bir işlem hatası yaptım demek ki arkadaşlar. Şimdi gördüm. Evet, bu soru da bu şekilde arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ee, çemberin çemberde uzunluk arkadaşlar, dairede alan, e, ondan sonra noktanın analitiği kısımlarını tek tek inceledik, işledik. Geriye kalan kısımda arkadaşlar doğrunun analitiği var. Bir de katı cisimler var. Yani bir üç saatte onları da bitiririz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar herkese. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.